Sağlık Bakanlığı seksen bir ile aşılama ile ilgili genelge gönderdi. Genelgede hastanelerde alınacak tedbirler ve aşılamanın nasıl yapılacağı anlatıldı. Sağlık Hizmetleri Genel Müdürlüğü tarafından gönderilen yazıda Covid on dokuz aşılamalarının yapılacağı hastanelerde alınması gereken tedbirler ve aşılamanın nasıl yapılacağına dair esaslar yer aldı. Buna göre kamu, özel ve üniversitelere ait tüm hastaneler bünyesinde aşı yapılması için aşı uygulama odası belirlenmelidir. Sağlık kuruluşu yöneticileri tarafından aşı uygulama oda sayısı sağlık kuruluşuna müracaat edecek kişi sayısına göre arttırılarak oda önünde bekleme ya da yığılmalar önlenmelidir. Aşının uygulanması hakkında bilgilerin de yer aldığı resmi yazıda aşı uygulama odasına her defasında sadece bir aşılanacak kişi alınmalıdır. Aşı uygulama esasında aşılama ile ilgili gerekli kayıtlar tutulmalıdır. Aşı için gelen kişinin kimlik bilgileri ve randevusu kontrol edilir. Kişi için ayrılmış aşı açılarak kişiye aşı uygulanması yapılır denildi. Ayrıca Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Mustafa Necmi İlhan da yaptığı açıklamada aşılamaya başlayacağız, hepimizin olabildiğince gayret göstermesi lazım. Ne kadar az hasta ve vaka sayısı varken aşılamaya başlarsak o kadar çok vatandaşımızı koronavirüsten korumuş oluruz. Aşılama başlasın, bir doz yapılsın, biraz ilerlesin, ondan sonra kısıtlamaların kalkmasının uygun olacağı kanısındayım dedi. Bilim Kurulu üyesi İlhan hafta sonu ve akşam kısıtlamasının çok etkili olduğunu hepimiz gözlemledik. Bir süre daha böyle gitmesinin ben doğru olacağını düşünüyorum. Aşının ilk dozunun yapılacağı zamanı on beş Ocak gibi düşünsek ikinci doz yirmi sekiz gün sonra yapılacak. on beş Şubat sonrasında kısıtlamaların kaldırılmasını düşünmek daha uygun olacaktır diye konuştu.